Merhaba çocuklar. Aa, o da ne? Duyuyor musunuz sesi? E, E, E. Evet, E sesinden bahsediyor. Peki çocuklar, siz E sesini tanıyor musunuz? Evet, E sesi bugün sizinle tanışmaya geldi. Evet çocuklar, bu E sesi. Peki çevremizde, etrafımızda, evimizde E sesiyle başlayan neler var acaba? Düşünelim mi? Hadi birlikte düşünelim. Hmm, mesela meyvelerden E sesiyle başlayan neler var? E, elma. Elma. E, erik. Erik. Çok severim. E, başka düşünelim. E, hmm, yazları en çok giymeyi sevdiğimiz şey. Elbise. Elbise. Bir de etek. Etek. Başka düşünelim, düşünelim, düşünelim. Hmm, hayvanlardan düşünelim. E, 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 e. Eşek. Evet, eşek. Başka, başka, başka. Böyle eski zamanlarda yaşayan, çok eski zamanlarda yaşayan hayvanlardan. Ejderha. Evet, ejderha. Ee, başka, e, e, bebeklerin ağlayınca ağızlarına taktıkları şey neydi? E, e, emzik. Evet, emzik. E, e, başka düşünelim. E, e, ellerimiz çocuklar. Ellerimiz. Kışın hava soğuk olduğunda ellerimize ne giyiyoruz? Evet, eldiven. Eldiven. Şimdi bir önceki etkinliğimizde gazeteden e, tavşanlar, hayvanlar, farklı şeyler yapmıştık. Şimdi çocuklar, sizden istediğim gazeteleri açın ve içinden el seslerini bulun ve başka bir kağıda kesip yapıştırın. Hadi bakalım. Fotoğraflarınızı bekliyorum.